Merhaba sevgili kovalar. Bugün 17 Ocak 2014 Venüs günündeyiz. Özellikle ortaklaşa faaliyetler yürüttüğünüz kişilerle iletişimleriniz güçlenebilir bugün. Eşinizle veya ortağınızla tartıştığınız bazı konularda bugünün etkilerinden faydalanarak önemli yol alabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Ocak 2014 Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay yaratıcı, canlı ve güvenli enerjiler veriyor. Dolunayın etkisiyle duygularımız çok hassaslaşmış olabilir. Bugün kendi kabuğumuzdan çıkıp biraz daha sosyal hayatta yer alabiliriz. Sabah saatlerinde Ay-Uranüs üçgen açısı ve Ay-Merkür karşıtlığı heyecan ve huzursuzluk verebilir. Sabırsız ve riskli hareketler, düşünmeden söylenebilecek sözlere karşı dikkatli olmalıyız. Bugün özellikle hava ve ateş grupları daha hareketli ve sosyal bir gün geçirebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.